Merhaba değerli adaylar. Bugün sizlere Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı muvazzaf ve sözleşmeli subay aday temini hakkında bilgiler vereceğiz. Temini yapılacak subay branşları jandarma, istihkam, muhabere, ikmal, bakım, personel, maliye, inşaat mühendisi, bilgisayar mühendisi, elektronik mühendisi, kimya mühendisi, makine mühendisi, beden eğitimi öğretmeni, rehberlik öğretmeni, veteriner, hukuk, tabip ve diş tabibidir. Bu branşlardan sözleşmeli subay aday temini yapılacak olan bölümler jandarma, istihkam, muhabere, ikmal, bakım, personel, maliye, inşaat mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektronik mühendisliği, kimya mühendisliği, makine mühendisliği, beden eğitimi öğretmenliği ve rehberlik öğretmenliğidir. Belirlenen taban puan K P S S iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı için altmış beştir. ALES eşit ağırlık iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı için belirlenen taban puan ise altmış beştir. Bu branşlardan muvazzaf subay aday temini yapılacak olan bölümler veteriner, hukuk, tabip ve diş tabipliğidir. Veteriner branşı için K P S S iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı taban puanı altmış beştir. ALES eşit ağırlık iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir taban puanı ise altmış beştir. Hukuk branşı için K P S S iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı taban puanı yetmiştir. ALES eşit ağırlık iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir taban puanı ise yetmiştir. Tabip ve diş tabipliği branşlarında K P S S ve ALES şartı yoktur. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre yirmi yedi yaşını bitirmemiş olanlar, lisansüstü öğrenimini tamamlamış adaylar için ise otuz iki yaşını bitirmemiş olanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvurular sadece Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden yapılacaktır. Başvurular yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir günü başlayıp dokuz Ocak iki bin yirmi iki günü saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Beden eğitimi öğretmenliği branşına başvuracak adaylardan antrenörlük, antrenörlük eğitimi, beden eğitimi ve spor, beden eğitimi ve spor yüksekokulu, rekreasyon, spor bilimleri, spor bilimleri ve teknolojisi, spor yöneticiliği ve spor yönetimi bölümlerinden mezun olan adayların pedagojik formasyon belgesine sahip olması gerekmektedir. Adaylar sisteme pedagojik formasyon belgesini yüklemek zorundadır. Adaylar başvuru sıralamaya esas puanına göre en yüksekten en düşüğe doğru sıralanacaktır. Bu sıralama K P S S notunun yüzde yetmişi, ALES notunun yüzde otuzundan oluşmaktadır. Tabip ve diş tabibi branşlarına müracaat eden tüm adaylar sınava çağrılacaktır. Seçme sınavına katılması uygun değerlendirilerek sınav ücreti yatırılmasına yönelik duyuru yapılan adaylardan iki yüz elli Türk Lirası sınav ücreti alınacaktır. Başvuru bitiminde sınava katılacakları ilan edilen adaylar sırasıyla fiziki kontrol, fiziki yeterlilik ve mülakat sınavına tabi tutulacaktır. Belirtilen sınav aşamalarının herhangi birinde başarılı olamayan adaylar bir sonraki aşamaya devam edemeyeceklerdir. Fiziki kontrol, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğine göre yapılır. Her bir aday asgari standartları sağlamak zorundadır. Tabloda örneği bulunan vücut kitle indeksi çizelgesi esaslarına göre her bir adaya not verilir. Asgari standartları sağlayamayan adaylar elenecektir. Subay Eğitim Merkezi öğrenci adayı olur kararı verilenler fiziki yeterlilik sınavına alınırlar. Fiziki yeterlilik sınavı adayın bedeni kabiliyeti ve fiziki yapısı değerlendirilmek üzere tabloda örneği bulunan standartlara uygun parkurda parkur geçiş talimatına göre uygulamalı olarak yapılır. Başarılı olmak için yüz tam puan üzerinden en az altmış puan almak zorunludur. Fiziki yeterlilik sınavında başarılı olan adaylar Mülakat Sınav Komisyonu tarafından mülakat sınavına tabi tutulurlar. Değerlendirmede adayın konu hakkında bilgi düzeyi, kendisinden istenileni kavrama, özgüveni, ifade etme yeteneği, beden dilini kullanma becerisi olmak üzere beş ayrı kritere göre her bir kriter yirmi puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden yapılır. Adayın mülakat sınavından başarılı olabilmesi için yüz tam puan üzerinden en az altmış puan alması gerekir. Adayların başarı sıralamasına esas puanı K P S S puanının yüzde otuzu, ALES puanının yüzde onu, fiziki yeterlilik sınavı puanının yüzde yirmisi, vücut kitle indeksi puanının yüzde onu ve mülakat sınavı puanının yüzde otuzunun toplamıdır. K P S S ve ALES puanı istenmeyen branşlar için fiziki yeterlilik sınavı puanının yüzde kırkı, vücut kitle indeksi puanının yüzde onu ve mülakat sınavı puanının yüzde ellisinin toplamıdır. Adayların sınav sonuçları, sınav ile ilgili işlemler tamamlandıktan sonra Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden Sonuç Bilgileri bölümü altında Sonuçlarım kısmında yayımlanacaktır. Yapılan sınavlarda başarılı olan adaylar Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğindeki hükümlere göre sağlık raporu almak üzere Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen rapor vermeye yetkili tam teşekküllü devlet veya araştırma hastanelerine sevk edilmeleri sağlanır. Sınavlarda başarılı olmuş ve olumlu sağlık raporu almış asıl adayların geçici kayıtları yapılır. Adaylar, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı'nın belirleyeceği takvim doğrultusunda intibak eğitimine tabi tutulurlar. İntibak eğitimi yaklaşık olarak bir aydır. Kayıt sırasında Subay Eğitim Merkezi Komutanlığı'na giremeyecekleri anlaşılan, eksik belge getiren, kayıt günü mesai bitimine kadar başvuruda bulunmayan, ayrılan, vefat eden veya olumsuz sağlık raporu alan adayların yerine yedek adaylar sırasıyla çağrılacaktır. Adaylara yedek çağrısı Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden yapılacaktır. Başvuru yapacak olan adaylara başarılar dileriz. Sen de Şanlıyuva'nın bir parçası olmak istiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.